Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan çok güzel kareler geldim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir ile Can Yaman e, çok iyi bir dizi oyuncusudur arkadaşlar. Ve Demet Özdemir e, Can Yaman'la e, Erkenci Kuş dizisinde bir arada geldi arkadaşlar. Bu ikiliyi herkes çok seviyor. E, dizi hala akıllarda kalan bir dizi oldu. Evet arkadaşlar, siz de umarım beğenirsiniz, takipte kalırsınız. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımda takipte kalıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.